Şirketin maddi duran varlıklarını muhakkak kontrol edin. Birden o arsanın dağ başında olduğunu falan görürsünüz, aldıktan sonra iş işten geçmiş olur. Ora yüz yılda olsa para etmez o arsa dağın başındaki. Ben arsanın e, Google Earth'ten de baktım yerine. E, herhalde akşam e, kurtlar falan uluyordur yani arazinin üzerinde ya da muhtemelen e, hani çeşitli yuvalar falan vardır yani. Hani ayılar yuva yapmıştır bilmem nerede. Dağın başı çünkü yani. Hakikaten dağın başı. Onu bilançoya koymuş. Bilançoya da bir değer koymuş. Sana da onu satacak. Yani gitsen oraya gidemezsin. Yol yok zaten. Hani ama hadi hasbelkader helikopterle attılar arazinin üzerine seni. Yani o araziyi gördüğünde alır mısın burayı desen abi hadi gidelim dersin. Yani buralarda kalmayalım, başımıza bir iş gelir dersin. Bunu adam bilançosuna koymuş. Maddi duran varlık olarak. Bunu adam sana